Kurupelit tramvay durağına yüz metre bir artı bir dairemizdeyiz. Geniş salon ve geniş bir mutfak. Hemen sol tarafımızda girişte vestiyerimiz mevcut. Görüntülü diyafon. Banyomuz, geniş bir banyo, klozet. İçeride duşakabin. Duşakabin, geniş bir banyo. Hemen salon ve mutfağımız. Geniş bir balkonumuz var. Tramvay durağına geniş bir balkon. Tramvay durağına yüz metre. Hemen karşımız tramvay durağı. Sahile gene iki yüz metre uzaklıkta geniş bir salonumuz mevcut. Yatak odası. Yine yatak odamızda tramvay durağını görür. Dairemizin iki penceresinden de deniz manzarası görülür. Geniş bir mutfak. Mutfak ankastre setimiz takılmış. Dairemizde ayrıca tül ve perdeler de mevcut.